Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet aziz kardeşim, bil ki namaz dinin direğidir. Biz kendi dilimizde namaz diyoruz. Başka dillerde başka isimlerle anılıyor. Arapça Kur'an ifadesi salat olarak geçiyor. Farsça'da veya Kürtçe'de nemej diyorlar, mej diyorlar. Yani her bir lisan kendisine göre başka bir isim ile tanıtıyor. O ritüeli, o yapılan hareketleri, o hareketlerde yapılan, okunan ayetleri, duaları. Bizim bildiğimiz yani o belli başlı halk içerisinde malum olan namaz. Dinin direğidir. Dinin direği namazın ta kendisidir. Dikkat et. Direk olmazsa ev olmaz ki. Dekor çekip boya yapasın. Ev yok. Neresine dekor çekeceksin? Duvar yok. Bedenimiz ruhun tutunabilmesi için elzem olan haslettir. Ruhumuz bu beden üzerine tutunuyor. Burada ruhumuz dediğimizde bilinçsel dünyamız, manasal dünyamız, ben dediğimiz merkez. Ruh her zaman bedenle varlığını bilir. Yani bilinç dünyamız. Burada ruh dediğimizde bilinç dünyamızdan bahsediyoruz. Hüviyet alanımız. Her zaman beden üzerinde varlığını bilir. Bu ruh halk arasında bilinen zaten o ruh değildir. Hani halk arasında bilinen ruh var ya, et kemik bedenin ölümüyle bilinç, şuur, nefs, ruhun tutunduğu ruh. Buradaki ruh ise hakikati Muhammedi diye bahsedilen hakikatin manevi yapısını izhar eden, Ruhul Kudüs'ün var olan birimin yapısına göre ona hayat veren deruni can. İşte varlığı var eden bu deruni candır.
Deruni can birimi insanı, cinni, meleği, hayvanı, toprağı vesaire terk edince o birim ölür. Artık ruhun kaydedeceği bir değerde kalmaz. Oysa ki et kemik beden bizdeyken birçok amelle ruhumuzu geliştirebiliyorduk. O yüzden de bu et kemik beden bizim için çok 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 önemli bir araçtır. Evet. Şunu da izah edelim. Her birim, cin, insan, melek, hayvan, toprak vesaire yaratıldığı andan itibaren beden belli bir olgunluğa kavuşunca o beden kendi öz hüviyetini izah edecek şekilde kendi yaşamını fena dairesi dahilinde sonsuza dek kendisine sirayet eden Ruhul Kudüs'tan kendi bünyesi kadarını devam ettirmek için ikincil bedenini de ortaya çıkarır. İşte halk arasında bu bedene ruh denilir. Yani bu bedenin devamı olan ikinci bedenimiz. Nasıl ki bir bilinç var şu anda bu bedenimizde. Bir şuur var bu bedenimizde. Bir benlik merkezi var bu bedenimizde. Ruhumuz bu bedeni terk ettikten sonra da gene de biz o beden ile yaşama devam ederken yine ben diyeceğiz. Yine bir bedenimiz olacak ki o şartlara göre ve o bedende bir bilinç olacak, bir şuur olacak, ne bileyim tüm duygularımız oraya kaydı olacak. O şekilde hayatına devam edecek. Halbuki esas ruh bu ruh değil, birime hayatiyet veren ruhtur. Yani şu anda o Azrail'in çekeceği bedenden alacağı ruh dediğimiz, irtibatı keseceği o ruh ile bedenin devamı olan ikinci bedenimiz. İşte esas ruh dediğimizde birime hayatiyet veren ruhtur. Candır. Evet, her beş duyuya göre şeffaf olana ruh demişiz. Yani neyi görmemişsek ruh demişiz. İşte ruhun varlığı kısaca böyle. Ama ruhun mahiyetini ancak Allah bilir. Nedir? Allah bilir. Biz varlığından haberdarız. Varlığının olduğunu biliriz ama mahiyetini bilemeyiz. Mahiyetini Allah bilir.
Ama ruhun mahiyetini ne dedik? Ancak Allah bilir. Çünkü misli, dengi, benzeri olmayan tekin emrinden sadece bir emirdir. Allah'ın emrinden bir emirdir. Hak Teala'nın emirlerinin mahiyetini bilmemiz haddimiz değildir. Allah'ın emirlerinden bir emirdir. Ruhul Kudüs her varlıkta varlığın varoluş kapasitesi kadar kendisinden zuhur eder. Yani rububiyet alanımız ne kadarsa, bakış açımız, bakış serüvenimiz, sahip olduğumuz manasal derinlik ne kadarsa, Ruhul Kudüs'ün bizden izharı da o kadardır. İşte her bir varlık kendisinden Ruhul Kudüs zuhur ettiği kadar. Ruhun sahibi olan Allah'ı bilir. Allah'ı bilmemiz kendimizden zuhur ettiğimiz kadardır Ruhul Kudüs'ü. Yani rububiyet alanımızın yapısına göre Ruhul Kudüs bizde bir perspektif oluşturur. Ve kıyamet günü Rabbimizi her birimiz kendi gücümüze göre göreceğiz. İşte yapmış olduğumuz ameller, çalışmalar bizde oluşan bu ruhaniyetin güçlenmesine neden olur. Yüksek güçlü, yüksek ruhaniyetli birisi diyoruz, birbirimize diyoruz. Veya ruhaniyeti çok güçlü bir evliya diyoruz. Nedir bu? Rububiyet alanını aşırı genişletmiş ve kendisinde var olan Ruhul Kudüs'ün şiddetini yükseltmiştir. Ve eyyetnâhu bi Ruhul Kudüs ayet diyor ya, peygamberini Ruhul Kudüs ile destekledi. Yani burada peygamberine ekstradan bir kuvvet, inzal yolu verdi. İşte bu kapasiteye de kişinin rububiyet alanı denir. Rububiyet alanı sahip olduğu kendi gücü, kendisine zuhur eden güç. İnsan ve cin de öyle. Ama insan ve cin diğer varlıklardan biraz değişiktir. Çünkü insan ve cin kendisine verilen değişim gücü ile öz ruhunu değiştirebilir. Güçlendirebilir. Daha baskın edebilir. Daha yoğunluğu daha da düşürebilir. Cin tüm isimleri cami olmadığı için yaptığı çalışmalarla kendisindeki değişime rağmen halife olamadığı halde insan tüm isimleri cami özelliği dolayısıyla yaptığı çalışmalarla varoluş hamurunun içeriğini değiştirerek yeryüzünde Allah halifesi olarak ekstradan birçok özelliğe ve seyre ulaşabilir.
Evet, tüm isimler insanda var olduğu için de varlıklar içinde Allah'ı en iyi bilen varlık insan olmuştur. Çünkü وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا ayeti insanın yaratılış hamuru için ve babamız, atamız Hazreti Adem için nazil olmuştur. Ama genel itibariyle insanların ekseriyeti kendi gelişimini yapamadığı için içe doğru bir büzüşme yaşar. Çünkü insan gözünü et kemik bedende açmış, kendisini bedensel dürtülerle sınırlamış, dünyevi olarak geliştirmekte ve enfusi seyrine kendisini teslim edememektedir. Tüm planlarını dünyevi araç üzerine yapmakta, bedensel dürtüler üzerine yapmakta, öylece bir bakışa kavuşmaktadır. Bu büzüşme dolayısıyla dış huzur istediğin kadar konforlu olsun, insanı içten içe kemiren bir tatminsizlik onu alır götürür. Yani dışarısı, dünyası istediğin kadar lüks olsun, lakin içten içe kendisini kemiren bir güç olacaktır, oluyordur. Her beden tatmininden sonra içi üzüntü dolar. Sebebini öğrenmek ister ama bir türlü de çözemez. Hatta sahip olduğu bu iç hüzünü kimseye de anlatamaz. Anlatmaya da utanır. Bu kadar varlık içinde nedir bu hüznün derler. Evet. Oysa ki varlık hiçbir zaman kalbe tatmin vermeyecektir. Çünkü varlık dışsallık üzerinedir. Bizde üfürülen bir sonsuzluk ruhu vardır. Bizlere verilen bir sonsuzluk sezgisi vardır. Sonsuzluk hissiyatı vardır. Bunu dünyanın içerisine koyduğu anda sonsuzluğu bulamadığı için mutsuzluk kalbini kavurup götürecektir. İşte bu tatminsizliğin sebebi ise gitgide Allah'tan uzaklaşmasıdır. Zira maddi cenahta ne kadar yoğunlaşırsak manevi cenahtan o kadar uzaklaşırız. İkisi birbirinin zıttıdır, tam zıttıdır. Manevi hissiyat ile maddi hissiyat birbirinin 180 derece zıttıdır. Ters oklardır.
Bu uzaklık, yani Allah'ı bilmekten mahrumiyeti onun için ölüm gibi olur. Çünkü kişi Allah'tan uzaklaştıkça onu bilmekten ve uzaklaşıp mahrumiyetini hissetmekten. Evet, bunu daha çok yaşar. Daha çok yaşadığı için mutsuzluğu daha da fazla, fazla artar. Kişi Allah'a yaklaştıkça onu daha çok tanır. Kişi Allah'ı ne kadar çok tanırsa o kadar manevi planda lüks hayatı yaşamak için gerekli olan nuru elde eder. İşte tanıma ve yaklaşma ancak zikirle gerçekleşir. Bunun başka yolu yok. Zikirle gerçekleşir. Allah bizim nazarımıza nispeten dışsal veya içsel bir ilah olmadığı için bizim nazarımıza göre ne dışsal bir ilah ne de içsel bir ilahtır. Dışımızı ve içimizi yaratan Allahu Teala'dır. Biz onu tanıdıkça onun özellikleriyle daha çok boyanmış oluruz. Bu boyanmada en etken yol ise ne dedik? Zikirdir ve zikrin doğurduğu fikirdir. Fikrin sonucu olarak da oluşan şükürdür. Zikir, fikir, şükür zincir olarak birbirine bağlıdır. Zikir ve tefekkür sonucu yaşadığımız şükür bizim kalbimizin onunla tatmine ulaştığı an hasıl olur. Varlık, ruh ve beden üçgeni arasında var olan, var olarak dolaşan bilgi ise gerçekte ilimdir. Ama ilmimiz çoğu defa bilgi düzeyinde kalır. Yani bakış açımız olmaz. Bakış açısı olmayan her bilgi malımız olmamıştır. Malımız olunca ilim olur. İlim şeklini alır. Hani hallenir. İlim hallenmedir. Bilgi ise birçok satırı arkaya arkaya ansiklopedilere dizme gibi zihnimize dizmedir. Çok şey bilir ama hiç ameli yok. Evet, yani bakış açımız olmaz. Bilincimizde bütünleşmediğimiz her ilim kırıntısı bizim için bir bilgidir. Ve bu bilgi merkep sırtındaki kitaplar gibi yüktür. İşte bu yükü yaşam tarzı edindiğimiz kadar hafifler ve Allah'ın cemalını seyre dalarız. Cemalde seyir edilmeyen her ilim celalde bize dönüşür. Cemalde, yaşam alanımızda, hayat perspektifimizde bize bakış açısı olmayan her ilim celalde bize dönüşür. Cemalleşmediği için celalden bize olan dönüşü ise halk indinde Allah sana çarptı şeklinde dile gelir.
Aslında toplumda söylenen bu sözün bir geçmişi vardır. Öylesine bir söz değildir. İnsanlık birçok şeyi unuttuğu için hemen inkara sapar ve der ki yok öyle saçma bir şey. Halbuki az olaya vakıf olmaya çalışsa birçok olaya bizzat kendisi şahit olacaktır. Evet. Bu konumuzun da, bu geceki sohbetimizin de, bugünkü sohbetimizin de burada sonuna geldik. Başka bir günde, başka bir sohbette buluşmak dileğiyle. Sizleri rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.